Arkadaşlar öncelikle merhaba. Ben Kaan Karaca. Twitch'te de AranjorBey olarak belki biliyorsunuzdur. Şimdi ben bu videoyu çekmeyecektim normalde. Yalnız artık streaming teknolojisi yani cloud gaming ile alakalı o kadar safsata bilgiler var ki. Yok işte şu kadar internetle oynayamazsınız, şöyle bilgisayarla oynayamazsınız, şöyle yapamazsınız, böyle yapamazsınız. Ayarları yanlış veriyorlar. Her şey. Yani ciddi anlamda, çünkü adamlar aslında, onlara da hak veriyorum, bilgi amaçlı çekiyorlar. Onlar kullanmıyor. Ya da şurada 3-5 aydır kullanıyor. Ben size şöyle söyleyeyim. GeForce Now ilk Avrupa sunucusunu açtığında davet kodları yolladı. Bu davet kodları yollandığından beri ben oynuyorum. Yani 8 megabit evime internet geliyordu. Hatta stüdyoma, yani evime demeyeyim. Stüdyoya 8 megabit internet geliyordu ve ben 6,5 megabitle bayağı GeForce Now'dan 4-5 tane oyun bitirdim. Öyle söyleyeyim. Yani size şu kadar internetle oynayamazsınız, bu kadar şey yapamazsınız diyenlere aldırmayın. Deneyin abi. Deneyin. Denemekten zarar gelmez. Şimdi esas videonun amacı şu. <clears throat> xcloud. Arkadaşlar bu xcloud muhteşem bir şey. Gerçekten muhteşem bir şey. Ben 6 aydır Android'de zaten kullanıyordum xCloud'u. Bir ara uygulamasını İspanya'dan indiriyordun da işte bir yere giriyordun, ayarlara giriyordun, adresi değiştiriyordun, GPU işte bilmem ne GPU yazıyordun falan kullanıyordun. Onu çat diye kestiler. Onu zaten kullanamaz hale geldik. O yüzden ben Android'e döndüm. Ciddi anlamda Android'de inanılmaz stabil çalıştı. VPN'le bağlanıyorsunuz. VPN'i sonra kapatıyorsunuz. Normal kendi internetinizde devam ediyorsunuz. Bu arada şu anki internetim 50 megabit download, 8 megabit upload. Yani internetim iyi. Şöyle söyleyeyim size. Dün gece 2 itibariyle şöyle bir haber aldık ve inanılmaz mutlu oldum. xCloud'u tüm Xbox Ultimate kullanıcılarına açtılar. Bizim ülkemizde açıldı mı? Hayır. Tabii ki hayır. Yani ama açılacak mı? Evet. Yani ben sene sonuna kadar açılacağını umut ediyorum. Yalnız açılmasa bile biliyorsunuz bazı yöntemlerle Xbox'ı kullanabiliyorsunuz. Yani xCloud'u kullanabiliyorsunuz. Ultimate üyeliğiniz olması yeterli. VPN ile istediğiniz ülkeden, ben şimdi size onları da anlatacağım zaten, kullanabiliyorsunuz. Şimdi şöyle yapalım. Ben şuradan göstereyim. Hemen sahnemizi değiştirelim.
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle de alayım. Şöyle kameraya şey olmasın. Tamam. Şimdi arkadaşlar girdiğiniz zaman şöyle bir yazıyla karşılaşacaksınız. Ben Almanya sunucusunu hep kullanırım. Şu anda mesela Stadia'dan da ben çok oyun oynuyorum. 3 aylık bir Stadia ücretsiz üyeliğim var. Bu Almanya üzerinden oynuyorum ve VPN açık oynuyorum. Stadia inanılmaz stabil. Bu arada bir ton video var. Stadia'yı da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bir ton videosu var. O yüzden onun videosunu çekmeyeceğim. Yalnız Almanya sunucusu nedense daha bana gecikmesiz geliyor. Yalnız şöyle bir durum var. xCloud'da ben gecikmeyi bu kadar takmayan bir adam olarak benim için önemli değil. Ama gecikmeyi bir milisaniye bile takan bir kişinin oynayabileceği bir servis değil şu anda. Onu söyleyeyim. Ama benim gibi abi yemişim 1 milisaniye 2 milisaniyeyi bana oyun olsun, aksın, görüntüsü güzel olsun diyorsanız abi bu sistem size göre. Onu size söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey çıkıyor. Bu arada kesin bak kaydediyorum ya, kesin bir şeyler olacak bak şimdi. <laughs> Neyse. Böyle bir şey çıkıyor. Şimdi siz öncelikle Ultimate hesabınızın bağlı olduğu hesapla giriş yapmanız gerekiyor. Onu söyleyeyim. Nereye giriş yapacaksınız? www.xbox.com/play yazacaksınız, gireceksiniz. Büyük ihtimal Amerika sunucusuna atacak ya da Türkiye'ye atacak. Bulunduğunuz bölgede kullanılmamaktadır diyecek. Siz bu ülke kodları vardır. Bakın. Bakın şuralar. Ülke kodları vardır. Şuradan bahsediyorum. Bu ülke kodlarını internetten Xbox Germany yazın, Xbox United Kingdom yazın falan filan. Bunlar çıkar zaten. Siz bu ülke kodlarını yazdığınız anda zaten size böyle bir uyarı gelecek. <clears throat> Sonra geldik VPN'imize. VPN olarak arkadaşlar Windscribe kullanıyorum ben. Nasıl okunuyor bilmiyorum bunu ama bunu kullanıyorum. Bakın şu anda bir ton zaten ülkeye bağlanabiliyorsunuz. Bir bakayım kaydımız akıyor değil mi? Tamam, bir problem yok. Bir sürü ülkeye bağlanabiliyorsunuz. Ben Almanya'ya şu anda bağlanacağım. Konuşamadım. Olabilir öyle şeyler. Hiç edit de yapmayacağım. Hiç, hiç yapmayacağım yani. Ondan sonra abi giriyorsunuz. Bu Frankfurt'a abi bağlan diyorsunuz. Bağlandı. Okey miyiz? Okeyiz. Bakın şuraya geliyorsunuz. Bir kere enter'lıyorsunuz.
Açılmıyor. Bir kere daha enterliyorsunuz. Tekrar açılmıyor. Hemen hemen şöyle bir şey yapacağım. Tekrar bir aç. Ha, tamam. İşte ben dedim ya bak kayıt yaptığım için büyük ihtimalle bir şeyler olacak dedim ya, işte bundan bahsediyordum size. Demek ki neymiş? Beraber öğrenmiş olduk. Yani dün gece 2'de ben bu mevzuyu öğrendim. Daha 12 saat oldu. O yüzden kusura bakmayın. Hani bunları hiç araştırmadan size direkt anlatıyorum. Yeter ki siz oyun oynayın. Ben hata yaparım. Hiç problem değil. Ben hata yaparım. Ben Twitch yayınlarında da bayağı böyle hatalar falan çıkıyor. Hiç umurumda değil yani. Ne güzel güleriz, eğleniriz. Neyse. <coughs> Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar bakın girdi. Abi bir ton oyun var. Bir ton ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Mesela bak. Wolfenstein 2, The Evil Within 2, Forza Horizon 4, GTA 5 ki 6'dan hala haber yok. Ben yani bilmiyorum. Bunlar ne yapmaya çalışıyor onu da bilmiyorum da. Bu yeni çıkan oyunu hiç sevmedim. Zaten Enis Kirazoğlu da bunun videosunu çekti. Yakuza Like a Dragon. Bu işte şu oyun 120 FPS oldu. Direkt bunu tabi monitörünüz de destekliyorsa <laughs> bakın şöyle bir yanılgı da var. Abi benim 140 FPS, 500 FPS almam lazım. Ulan monitörün destekliyorsa zaten onu görebilirsin. 4K'ya ayarlıyor mesela ayarı. Stadia'da da var o ayar. 4K oyun oynayabiliyorsun. Ulan monitörün 4K değil ki. Sen o yüzden yani 60 FPS'e 60 FPS alabil yeter. <clears throat> Gerisi problem değil. Bakın arkadaşlar burası xcloud. Burası xcloud. Şunlar çıkacak oyunlar. Yani oynamak isteyen varsa hemen girip şunları oynasın çünkü çıkacakmış. Abi geldik esas meseleye. Bu arada Almanca. Bunu siz bakın şunu ek bilgi olarak vereyim. Bunu United Kingdom'dan da oynadım. Gecikme hemen hemen Almanya ile aynı. Yani İngilizce diliyle oynamak istiyorsanız, çünkü Wolfenstein'da mesela Almanca oynuyorsunuz, İngilizceye çevirebiliyorsunuz ama oyunun açılışı Almanca. Onu size söyleyeyim öncelikle. İşte Carrion şuraya bastığınız zaman işte bakın bir ton bir ton oyun. Buyurun. Dead Cells, işte Destiny 2, Desperados 3, Dishonored 2. Dishonored'ın serisi var burada bu arada. Onu da söyleyeyim.
Doom, Doom'un serisi, son oyunu da dahil. PES 2021. Arkadaşlar her şey var. Yani Formula 1, Formula 1 var, Fallout serisi var ki Bethesda ile anlaştıkları için zaten her şey var. O ayrı bir mevzu da. Forza Horizon 4, Forza Motorsport 7. Mesela şunu da belirtmek istiyorum. Android'de kendi uygulamasında oynadığımız zaman abi Forza Motorsport 7'yi oynayamıyordun. Öyle bir pikselleşme oluyordu ki bazı oyunlarda lanet ediyordun yani. Ve sürekli bir çözünürlük ayarlıyordu. Yukarıdan böyle bir perde iniyormuş gibi oluyordu falan filan, oynayamıyordun. Ama bu sayede abi dün bütün oyunları denedim. Bana mısın demiyor. Çözünürlük bile ayarlamıyor. Ve şöyle de bir şey söyleyeyim. Telefonun kendi şeyinden de oynayabiliyorsunuz. İnternet tarayıcısından. Telefondan da oynayabiliyorsunuz. İlla bilgisayardan değil yani. Onu da söyleyeyim. Kapatabilirsiniz VPN'i. Hemen belirteyim, unutacağım çünkü büyük ihtimalle. VPN'i kapatıp da şey yapabilirsiniz. Ben açık oynuyorum. <clears throat> Çünkü kapatsan da sana sunucudan gelen hız o. Yani ama kapatırsanız kendi internet hızınızda da oynarsınız. Onu size söyleyeyim. Ben bazen kapatıyorum, bazen kapatmıyorum. Yani bu değişiyor. Bu benim psikolojime bağlı. Bu sıcaklarda birazcık psikolojim bozuk çünkü bayağı hava bayağı sıcak. Ha, Gears 5, Gears serisi zaten. GreedFall, Hellblade ki bunun ikincisi gelecek. Ya Eylül'den sonra bu xcloud var ya, cıvıl cıvıl olacak. Bir Eylül'ü beklememiz lazım. Eylül, Ekim, Kasım o civarlar. Just Cause 4. Bakın yani tüm oyun var. Mass Effect Andromeda, NBA 2K21, Nier Automata, Outlast 2, Outriders, yani bir ton oyun. Ya şimdi mesela bir tane oyun açmayı deneyelim. En hızlı ne açılır abi? En hızlı açılacak bir oyunu bulursam güzel olur. En hızlı, en hızlı, en hızlı. Şöyle hemen çat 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 girebileceğimiz bir oyun. Neredeydi o oyun? Wolfenstein 2. Hiç ana sayfaya gelmek istemedim. Hazır şöyle indirirken hani durdurup oyunlara bakmak isteyenler de olur diye. Hiç yani ana sayfayla uğraşmış. Aa, Red Dead. Red Dead Online da var bu arada. Onu da söyleyeyim size. Remnant, Resident Evil 7, Biohazard. <clears throat> Sea of Thieves'in yeni yeni çıkan oyunu da var bu arada. Onu da söyleyeyim size. Şu neredeydi? Hemen onu da bulayım. Yani oyunu açalım. Ondan sonra geri kalanını siz halledersiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın Almanca. <laughs> Yani onu size söyledim. Buraya geliyorsunuz. Bakın burada oyna seçeneği var. Oyna seçeneği. Burası oyna. Abi tıklıyorsunuz.
Ve bekliyorsunuz. Şu an oyuna giriyor. Evet, bakın şu an girdi mesela. Yani işte bu. Bethesda açılış. Yani bu. Gerçekten muhteşem bir şey arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir şey. Yani mesela işte Android'de oynarken kendi uygulamasında bu yazılarda mesela çözünürlük ayarlaması yapıyordu. Bakın burada yok. Burada öyle bir şey yok. Mesela süper bir şey bu. Bakın. Tık. Ve gecikme o kadar az ki. Şöyle söyleyeyim size. Bastım. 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 Anladınız mı? Yani bak menü geçişinde bile. Bastım. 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 Gördüğünüz gibi bir continue, continue diyelim. Oyuna da gireyim. Ondan sonra ben müsaadenizi isteyeyim. Son notlarımı da söyleyeceğim bu arada. Evet. Bakın şu an oyunun içindeyiz. Şimdi kayda ne kadarı yansıyor orasını bilmiyorum ama 30 FPS kayıt aldığım için şu anda yanlışlıkla, çünkü 30 FPS'te başlattım ama yani oyunu görmeniz yeterli. Oyun çok akıcı. Benim kaydımdan dolayı büyük ihtimalle akıcı gözükmüyor olabilir ama oyun ve gecikme gerçekten sıfıra yakın. Onu size söyleyeyim. Bakın şöyle. Bu kadar büyük ihtimal yeterli. Şöyle de oyundan çıkabilirsiniz. Tamamdır. Ben size detaylarını gösterdim. Şimdi şöyle ince ayrıntıları da vereceğim. İstediğiniz ülkeden kullanabilirsiniz. Bu birinci ayrıntı. Windscribe güzel bir VPN uygulaması. Onu kullanabilirsiniz. Yani güvenli bana göre. Ben bir senedir falan onu kullanıyorum. Arkadaşlar şimdi son notlarımı söylüyorum. Saçım başım dağılmış ulan. Sıcaktan yemin ederim düşe düşe. Son notlarım. Yasak gelir mi? Gelmez mi? Bunu engellerler mi? Engellemezler mi? Bakın orasını bilmiyorum. Sonra abi senin yüzünden Ultimate aldık. 45 lira para verdik. Paramız gitti gibi şeyler demeyin. Şimdilik kullanılıyor. Dün gece 2 itibariyle, daha öncesinde zaten bu belli olmuş ama ben 2 itibariyle haberini aldım.
2 itibariyle ben bayağı oyunlar oynamaya başladım. Telefonumdan da denedim. Çatır çatır oynanılıyor. Hiçbir şüpheniz olmasın. Ben bunun zaten şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü VPN'le bağlanıyorsun. Adamlar geri zekalı değil. Yani adamlar zaten Türkiye'den girişleri falan onlar biliyordur. Ya da kullanılmayan ülkelerden oynanıldığını da biliyordur ve hoşlarına da gidiyordur. Çünkü server kalitesini, server'ın büyüklüğünü böyle ölçebilirsin. Yani gayri resmi kullanıcılar da girecek ki server ne kadar kalabalık olursa o kadar adamların ölçmesi daha rahat olur. Ondan bahsediyorum. Yani o yüzden Ultimate üyelik alıyorsunuz. Bakın sormayın canımsınız. Hani PC, sadece PC alsam 30 liraya olur mu? Sadece konsol alsam olur mu değil. Ben bilgisayar ve Android için olanı anlattım ve iOS'ta da bu arada iPhone'da da Safari'den girebiliyormuşsunuz. Ben denemedim ama girebiliyormuşsunuz. Ben bu kısmı anlattım. Konsol kısmını bilmiyorum arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Bilmiyorum. Ultimate 45 TL yani 44.90 olanı almak zorundasınız. Ve benim dediğim gibi üyelik girerek, VPN açarak ondan sonra girebiliyorsunuz. Mesela bir tıkanmamız oldu biliyorsunuz, sayfa bir açılmadı falan. Orada da sayfayı direkt play yazıp yenileyin. Windscript'i VPN'i sonradan açın. Ondan sonra aktif edebiliyorsunuz zaten. Videoda anlattım. Benden bu kadar. Deneyin abi. Oynayabiliyor musunuz? Şimdi denemeden gecikmesini ya da oynayıp oynayamadığınızı şimdi internet servis sağlayıcısına göre bile değişir. Onu size söyleyeyim. Ya benim arkadaşımın 100 megabit interneti var. Stadia'yı kullanamıyor mesela. Ben gecikmesiz kullanıyorum. Sıfır gecikme. Gerçekten Stadia'yı ben 50 megabit internetimle sıfır gecikme kullanıyorum. Adamın 100 megabiti var. Yok yani, inanılmaz bir gecikme var. Yani bu internetten dolayı da olur. O yüzden denemek zorundasınız. Onu size söyleyeyim. Yani bende çalışır mı? Orada çalışır mı? TürkNet'te çalışır mı? Süper Online'da çalışır mı gibi bir şey yok. O yüzden abi deneyin ve görün. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone olabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz, beğenebilirsiniz videoyu eğer işinize yaradıysa. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Yani güzel güzel oyun oynayın, yazınız güzel geçsin. Şimdiden çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağ olun, var olun.